Selamlar gençler. Merhabalar beyler, hoş geldiniz. Ya şimdi bir şey söyleyeceğim. Bak ben bu CS 1.6'da abi. Ben ne diyorum, neyse videoya geçecek anlatacağım. Şimdi bakın oğlum, gay mi olmak istiyorsunuz? Anime skin pack mi istiyorsunuz? Top musunuz siz? O zaman buyurun bu kanala hoş geldiniz.
Gerçekten bilmiyorum, tarzınız, duruşunuz çok hoşuma gitti.
Şimdi beyler size bir tane skin pack tanıtacağım ama bütün silahların skin pack'leri burada yok bak, başta belirtmek üzere tamam. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Abicim bak Deagle'a bak, Deagle'a bak. Dur, AWP aldım bak, Deagle gördün mü abicim, gay. Kızlar için ya bunu dalgasını oynayabilir. Neyse ben ne diyorum amına işte skin pack bak mesela bu var. Gördün mü bak Deagle'a bir bak. Bak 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 bak. Bak ses de var bak. İşte beyler Deagle'ımız hop AWP'ye geçtik bak. Bak AWP böyle crosshair aç kapı aç kapı mesela bak gördün mü? Pembe pembe. Tam bir orospu şey gibi yani gayliğe bir numara diye söyleyebilirim sana. Gay olmak için bak böyle bakıyoruz. Gay olmak için 10 numara bir skin pack. Şimdi Glock var. Glock'ta da böyle abicim bak. İnce küçük. Kızlar için ideal. Ha siz de kendinizden şüphe ediyorsanız bilin ki kullanın bunu. M4 var abicim. M4 de böyle bak zınk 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 gördün mü? Şuna bir bak. Bak şurada bir şeyler sayaç var böyle. Bak adam böyle inceliyor. Bu yeni gelmiş mesela. Bu yok daha amınıyım. Yani bu var. T'de de neyimiz var? T'ye de bakalım. Bak bot kill yazıyoruz abicim. Tamam bot. Ben yazamıyorum ama evet yazıyorum. Bak bunlar geberdi şerefsiz bunlar. Bunların hepsi kahpe. Şimdi dur. Başlıyoruz. Evet. Şimdi T'de de neyimiz var? Bir bu var. Beyler genelde en çok kullanılan silahlara yaptık. Başka bir bok yok amına. Bu kadar işte. En çok hangi silah kullanıyorsa bunlara yaptık. Neyse şöyle bir iki el atak dur. Şimdi biz kimiz? Zaten botlarla oynuyoruz. Bunlara da ölmem yani. Ölürsem kardeşim öldüm derim yani. Ölürsem öldüm. Tamam mı yani ölürsem ben bu oyunu bırakırım. Hani botlara da gibi ölme şeyim yok benim, böyle bir huyum yok. Şimdi bunlar bot. Bot yani. Bilgisayar NPC.
Vay canına! Ne diyor bu?
Ben ne diyorum? Evet şu an video boşa sarmasın diye götümden laflar uydurmaya çalışıyorum ama uyduramıyorum büyük bir ihtimalle. Şimdi pezevenkler nereye gitti? Bunlar şimdi buraya çıkamaz. Bu kadar akıllı değiller. Evet burada da adam bulmaz çok zor oluyor derken zaten bizim takım anasını, avradını, yedi ceddini, sülalesini, gelmişini, geçmişini, ırzını Tamam, bombada bir şeyimiz yok.
Yavaş lan.
Genelde dediğim gibi en çok hangi silahlar kullanılıyorsa onu yaptık. Bıçağı da yapacaktım aslında ama bıçağı da uğraşmadım beyler. Doğruya doğru şimdi. Uğraşmak istemedim çünkü Götüm, canımı, keyfimi, kahyası istemedi şimdi.
Bak sen paşama.
Evet bak şurada bir tane geri zekalı var. Şu headshot yesin bizden. Oğlum AK tek mi atıyordu lan? Herhalde bunlar zırh almamış. Şöyle bir tek daha abicim. Bu arada yüreği yeten herkese, bileği yeten hepsine tek çıkarım beyler. Gelmek isteyen varsa ben de 1v1. Yorumlarda yazmanız yeterli. Eski videolara tekrar dönmeyi düşünüyorum. Da bir vlog oğlum ben motovlog çekecektim. Şu şey var ya, neydi o? Kaska takılan ip var beyler, böyle aparatlar. Kaska takıyorsun, onun üstüne telefon aparatını takıyorsun, onun üstüne telefon takıyorsun. Her neyse o iple olan şey var ya, 250 liraymış. Kardeşim dedim sen ne diyorsun? Bak esnafa dedim ki kardeşim sen ne diyorsun, 250 lira bir ip parçası. Dedi sana bedava vereyim. Ben de dedim kardeşim yüreği yetenin yüreğini şaka. Ben de dedim abicim ben bedavaya kabul etmem. Ananın amına koyayım. Oğlum mermi bitti, dur 25 can var. Bir dakika oğlum lastiğde konuşacağım diye bak. Aa bak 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 bak. Mermiyi de böyle değiştiriyor bak. Gördün mü bak. Bak böyle çıkıt çıkıt yapmıyor bak. O çıkıt çıkıt var ya bak, çıkıt yok. Çıkıt yok. Her neyse nerede kaldık? Abi dedi sana bedava verim. Dedim kardeşim yok, ben hak yemem. Ablukayı alacaktım aslında ama alamadım. Bedava verse de alırdım. Şaka yaptım yani. Bedava verse seve seve alırım. Hiç umurumda olmaz yani. Beleş yahninin kemiği, kemikli yahni neydi la o? Beleş yahni, beleş yan ananın bele neydi la o? Beleş yahninin eti kırmızı olur. Evet.
Evet, çok doğru söylüyorsun, artı bir. Aynen öyle.
Derdim alırdım yani, aklıma gelmedi. Onun doğrusu neydi ama? Her neyse ben ne dediğimi ben de bilmiyorum. Beyler videonun her dakikası dolu olsun diye mal gibi bir şeyler uyduruyorum şu an götümden. Şimdi bir kişiyi arıyoruz. Allah senin belanı versin, ben uğraşamam. Şimdi o bir kişiyi de aşağı atla kardeşim. Hop. Evet öldüm, şimdi doğdum. Öldürmesi lazım yoksa doğdurmuyor. Her neyse C4'ümüz böyle. Ben ne diyorum? Devam ki. Bu arada beyler benim canım sıkılıyor oyunlarda. Aa ben indirmesini göstermedim. Dur lan ben. Ana! La ben nasıl yapılır, nasıl edilir onu gösterecektim. Dur şelde bitsin de. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Dur la ben de onu göstermedim. Ben diyorum bir şey eksik amınım bu kadar. Evet böyle. Böyle şimdi bunları siktir et, tamam gel. Şimdi nasıl olur ben size onu göstereceğim. Bak şimdi masa üstüne geliyorsun, tamam mı? Masa üstüne geldiğin zaman ben size indirmesini vereceğim. Hatta dur şöyle göstereyim. Şimdi bak ben size şurada gay skin bak. İsme iyi bak kardeşim. Gay skin pack. Bunun içini açıyorsunuz. Burada bunlar var işte MDL dosyası. Sonra 1.6'nın dosya konumunu aç diyorsunuz. Ondan sonra CS Strike var 1.6'nın dosya konumunun içinde. Tıklıyorsun abicim. Ondan sonra Models dosyası var. Models dosyasına geliyorsun. O size indirdiğin şeyler var ya şunlar. Bunları alıyorsun. Models dosyasının içine at. Bak başka hiçbir şey yapmayacaksın ha. Models dosyasına atacağım, bitti. Bunu tüm geçerli için yap, devam et. Tamam bu kadar işte. Başka anlatacağım bir bok kalmadı. Bu kadar yani. Bu işte bu bundan ibaret. Evet beyler bunlardan ibaret işte. Anlattım, bitti. Sohbetti, muhabbetti. Görüşürüz. Hadi. Hadi tamam hadi görüşürüz amınım ya. 2 saat haydi. Haydi bay bay, hadi bay.